Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Bugün kepçe kurtarmaya gidiyoruz. Amcam köyün yakınında bir kişinin işini yapıyordu. Orada da su olduğu için çökmüş. Şu anda onu kurtarmaya gidiyoruz. Halatlarımızı aldık. Bakalım çıkartabileceğiz mi yoksa ek takviye gerekecek mi? Birazdan göreceğiz. Şu anda da amcamın olduğu yere doğru ilerlemekteyiz. Yolumuza devam ediyoruz. TR630 modelimizi götürüyoruz. Diğerleri çekmez diye düşündük. Biraz fazla battı dedi. Kepçe her halükarda kendini kurtarır ama demek ki kurtaramadı. O yüzden de büyük motoru götürmeyi düşündük. Şu anda geldik. Amcam derenin içinde kalmış. İnşallah çekeceğiz. Oo, bayağı batmış. Ulan bu ne ya, bunu buraya kadar batıranacak. Allah ya. İnşallah çıkartır. 110'u da getir. Panjuru çekmiş. İnsen. Kameranı. Bunu bu kadar derine ne iş ettin?
Döndüm ben burada orada.
Onu bağlama, şunu bağla, şunu. Ya Allah bismillah diyek. Biraz fazla batmış.
Şöyle gel, şöyle. Orada çökebilir, şöyle gel. Ulan şuradan buraya hele gel. Baktım şey etmezse takar, gel. Gel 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 gel.
Onu takma, onu takma, niye onu takma?
Gel gel gel. Hop. Şimdi dur. Haviyeyle.
En düşüğe alıyorum.
Haviyeyle gel buraya, sen de
Neye? Kepçeye bin.
Ne yapayım baba?
Bir dakika abi.
Duran! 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 Ön kuvayı az indirin az. Az indir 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 indir. Büyük. Büyük ağzını. Ha tamam. Dur. Durun bir, durun bir. Kaldır Duran, kaldır kaldır. Kaldır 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 kaldır. Dur. İndir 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 indir. İndir lan. İndir lan. İndir.
Altına bir şey atalım tekerlere. Geri gel. Hakan. Buraya iki tane getir ha. Buna göreyim. Arada 5 altına koyalım. Bunu gel gel şuradan küçük getir. Önü de kaldırayım. Hadi hele önü kalk.
Önünü bir bassan niye altı kalksa?
Almıyor, almıyor. Önü kaldı. Yukarı kız. Ya yukarı kız.
Aha baba. Atayın aşını için. Amca.
Hey.
Şu önü bassan.
Baksa basacağım. Bir dakika dur. Dur dur. Dur.
Geri gelme, geri argı inemiyor mu?
Getir Naci abi. Şunu altına koyak ki üstünü indirek önüne bas bakalım şimdi.
Bu ne kadar çok.
Altı işte ön çöktü hala arka.
Bir anda mı oturdu?
He?
Bir anda mı oturdu?
Bir anda önüne oturdu, kendimi çıkartamadım. Çalayım dedim. Çalamadım.
Nesip indir. Bomu da bomuna indir. Bomu çek. Gaz ver, gaz ver. İndir üstüne. İndir, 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 indir.
Bir dur, şu koltuğumu bir döndüreyim.
İndir bakayım. İndir tekerleri. İndir, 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 indir. Ha.
Yavaş yapayım, kaldırsın arka.
Tamam olsun. İndir, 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 indir. Şimdi ha.
Gel.
Böylece dursun, öne basmayayım, kaldırabiliyorum. Neyse boşa. Ağzını çeneyi kapat.
Açayım da öyle basayım. Halatı çek, halatı çek.
Halatı çek. Hadi bak. Bas. Bas, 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 bas. Bas, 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 bas. Bas.
Bir dakika dur.
Bas. Bas, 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 bas. Öyle de çekme. Bas. Bas. Bas, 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 bas. İyice kapat ha. Elinden kapattırabilir misin? Ha, hadi.
Dur arkayı bir alayım.
Dur, az ileri alayım ben. Hadi az ileri şeye tak. Ha. Al üstüne al. Ben takacağım. Dur, dur, dur. Dur, dur, Nesimi dur. Kaldırabiliyor musun? Ha.
Kalktı çeker bu kendini.
Tamam iyi. Kaldır, kaldır, kaldır.
At altına takoz at.
Kaldır. Gel buradan iki
Sonra kaldır.
Ha, dur şeyden gitmez Nesimi. Hadi bakalım abi bir eli vardı. Abi çek kendine dön, kendini ver bakayım. Ben yapayım, dur Nesimi. Ben yapayım oğlum, dur.
Gel.
Abi bir eli vardı, oradan göndereyim hadi.
Yavaştan çocuk getiriyor lan. Bıraksa oraya gider bak.
O dolması lazım da o yüzden. Çektir, çektir amca, çektir. Amca vitesini geriye ver.
Ah.
Ha. Ecik de gaz ver.
Ya daha.
Ha çek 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 çek. Az önünü kaldır, az önünü yokla, az önünü yokla.
Hey.
Az önünü yokla. Az önünü yokla. Sen şey et arkayı.
Hadi sen şey.
Bir dakika dur, bir dur, bir dur, bir dur. Halatı bir sök et.
Ağlattı yok hadi. İyi önünü kurtardı biraz önünü hadi.
Elci önüne az dur. Çamurdan al.
Aha baba.
Öyle vardı mıydı kendisi şu andan alabilirim de bana.
Ne oldu abi?
Kalkayım yoksa la.
Sen yine ağzıyla bastır oğlum.
Dur.
Öylece kendini yittirttir.
Dur ben kendimi gittireceğim. Çek.
Ha hadi bak.
Ağzını bir kapatayım bir dakika.
Ne yapalım?
Az gaz ver.
Dur onu kapatma bir dakika. Gaz vereyim. Ha. Tamam.
He he. Hadi çektir. Çektir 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 çektir. Dur dur bir daha dur.
Hadi.
Hadi çektir çektir kendini. Dur.
Hadi bak.
Hadi çektir.
Hadi. Hadi.
Hadi la gidiyor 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 gidiyor. Hadi hadi hadi. Ha dur.
Tamam. Ha.
Dur. Kendini oynattın.
Tamam. Orayı oynattık, dur bakalım. Çamurluğu mu çekmiş lan?
O çamurluğu katlamış geriye, o düzelir. Ondan bir şey yok onda da.
He. Şimdi önünü kaldır ha.
Önünü kaldır, tamam mı?
İleri doğru.
Arkanı da topla. Tamam.
Arkama bir daha bu yana çalmayayım mı?
Yo yo.
Geri mi gireceksin? Eski ama çalı tekere ya bu yere.
Naci abi çalsa çalıyor da.
Var şimdi
Döndüremiyor kendini.
Kendimizi geri yitecek.
girerseniz bir daha çıkamaz.
Dur bak.
Motoru çek, motoru bir çek. Gidemen, gidemen.
Motoru da daha iyi. Belki motoru da taviyeyle öyle
En düşük vitesine vuruyorsun.
en düşük bağırarak. Araba güzel ha Naci abi.
Dur, dur Duran.
Adam ne yapıyor? Tekmeyi bıraktı sakın. Bu geldi, gelmese
Sakın gibi sarar ha.
sarıyor işte. Onu kalk oğlum. Sen de Duran buraya gel yanıma. Yine şey etsin yavaş yavaş. Şuraya öne oturmasa gidecek makine.
Geri çekersen geri oturdu.
Dur bak bir ileri gidecek makine buraya bir çıksa botu buraya düşse. Yiterim onu. Buraya kepçenin önü çıksa.
Çek Duran şunu.
Kurtarır. Birbirimize bakarak çekeceğiniz.
Tamam.
Ha. Gel Duran. O yana gel sen Duran.
Duran kendini öne doğru çektirmeye çalışacaksın.
Buraya bak.
Amca! Amca! Dur, yanda çift çekeri kitle de öyle şey. Yo, bunun kendinin şeyi var ya.
Şunu mu kilitleyeceğiz?
Çift çeker kitleme var, iki tuşlu.
Şu mu?
Hayır o değil. Ha, dört çekerde kalır bu.
Ha tamam. Tamam hadi bakalım.
Dur. Bir çift çekere bir geçittir makinayı.
Ha. Geçmedi mi? Ya tamam 4x4.
4x4 demedi.
Dedi ya 4.
Ha. Bu niye kitlemedi ha?
Ha şimdi kilitledi.
Burada 2 çarpı 4.
Tamam joystick de makine. O şey la evrensel komplesini kilitliyor.
Şu 2'yi kilitledi. Şu 4'e geçmesi lazım.
Tamam. Tamam bu geçer şimdi bak.
Bir bak, geçmezse onu geri kapat.
Tamam.
Haydi bismillah. Kaldır, kaldır, önünü kaldır, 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 kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Yo, yere kal, az indir, az indir, az indir. Önünü indir az. Kaldır, kaldır. Hah, kaldır. Dur. Arkaya al yükten. İndir şimdi, indir. Ha dur. Hava tüfek duran.
Şu soğudu alayım bir mesi mi? Oraya
Soğutten kendini itemen mi? Götünü çalsan o yanına doğru. Pistonunu vurun, pistonunu vurun, pistonunu vurun.
Nasıl gideceğim gay?
Yo yo, beni bir dinlesene.
Ha.
Bu an koyup da kendini bir yanına sağa sola hani.
Ben bu yanına atıyorum.
Tamam.
Şey yapıyor herhalde aşağı öyle doğru.
Ha. Çal yavaşça, yavaşça çal. Hızlı da çalma. Kurbanın oluyor. Ha, bas.
Yitemiyor musun kendini amca?
Şey itmiyor mu ben oğlum? Bir önü kalkamıyor.
Yo şey yani sağa yitemiyorsun. Tamam indir. İndir indir.
Dur dur çalsın. Çalabildiği kadar çaldırıyorum işte. Yeri aynı yere geldi.
Ayaklarına da sonunaca bastı.
Yok ayakta da tekerde.
Kendini anca döndüre döndüre yürüteceğim bunu.
Baba ayaklarının altına takoza.
Yo yo o olmaz.
Yok yok.
Sürekli kayıyor. Ha dur dur şeyini bir devir onu. Ha yanından da devir. Onu kökünden
Soruyor olsun götünü oraya düşürsem yine geç.
götünü oraya çeksen şuradan belki bir şeyler olur da çok yanlış yere oturmuş.
Ya döndüm ben burada döndüm. Bir girdim. Çıkamam dedim dönmeye çalıştım. Dönünce oturdu temelli makine.
Baksana kuvayı bilene tutuyor.
Bir geri veremiyor mu Mesimi yine?
Şey diyorum.
Ne?
Geriye mi iteceksin kendini?
Dur dedim ben geriye şuraya varak diyor. Şuradan çıkmaya çalışıyorum. Hadi bakalım. Bir şey. Önünü ayarla. Ha.
Şu tuştan al şunu.
Hadi bakalım.
Duran halat al abi. Duran halat al.
Anası çabuk hadi oğlum.
Al al komple al.
Şuraya bir indirirsek makine şuradan çıkacağız.
Ulan kabutun içine dolmuş ha.
Düşmüş önce. Olmasa şurada kal. Tamam ha. Artık yerine otur. Şuraya düşürdüğün zaten buraya ters olur. Olmasa şu kavağa da sağlam yok.
Yağı nereden attı bu la?
Niye?
Bu yağı nereden attı?
Hani?
Aha.
Ne ya? Oo, motordan atla o. Herhalde şurada. Ulan şeyi kaldırsaydım kartelden mi attı? Ne öne kalkıyor ya. Kartelden attı herhalde. Şurada şunu kaldır.
Önünü bozduk iyice ama. Şeyine bakayım, önünü kaldırdık ya.
Duran çizmenden şöyle şey dele.
Ulu oturur ederim de ben. Ne
Aynen.
Açsana.
yapayım ki?
Açmayın onu.
Alttaki gelen boru mu bu küldükü?
Ama baba ta şuralara atmıştı.
Bak şuradan atmış abi. Nereden atmış? Şunu açalım.
Bak.
Ulan şu İsmail'in kepçeyi alak gelek en iyisi ya. Bu işi karıştıracak. Bu nereden aldı? Bir yerim patlattı neyse. Ay.
Yağı basarken basarken pompayı mı patlattı?
Bilmiyorum ki. Bir yerden atmış bu yağı.
Çabalasam artık.
Herhalde. Gel hele şu İsmail'in kepçeyi alak da gel gel.
Bir arasana.
Aradım aradım benzinlikte. Sen şunları temizle oğlum.
Ha neyim ki gidelim.
Al al. Şuraları şey altına girme, şu şeyi al.
Motorundan mı gidelim?
He he, motor nereden gidecek?
Şu anda kepçemizin önünü boşaltmak için Case'nin 90'lığını getirdik. Bu bir komşunun. Onlardan istedik. Kepçemizi biraz oynattık ama çıkartamadık yine de. Şimdi önünü biraz boşaltacağım biraz daha.
Biraz fazla kaldırdığımız zaman arkada ağırlık olmadığı için arkaya atıveriyor. Allah'a şükür kurtaracağız yani, iyi bu şey yaptık, toparladık.
Kepçeden alışık olduğumuz için yadırgı gelmiyor. Joystick aynı. Bunun aynısından şimdi biz ya TD110 modelimize taktıracağız bu kepçenin aynısından mandıra için, ya da 75'liğimize taktıracağız ama 75'likte biraz şey oluyor. Tam güç uygulayamıyor. 110 daha iyi geliyor bizim için. Bakalım hayırlısı neyse o olur.
Şeyi de al, getir götünü getir. Öne hafif kaldırıyor abi, öne hafif ya.
Arkada ağırlık olmadığı için kaldırıyor.
Tamam işte he.
Ulan oğlum gel var da indir gel lan.
İndirse de çekmiyor zaten abi. Dur. Dur dur Nesimi dur dur hiç getir oğlum getir.
Ulan boşalt lan. Boşalt ne o?
Yine çıkamaz abi, boşaltsa da çıkamaz abi. Bir dakika ya, bir dakika, tamam gel lan gel gel.
Çıkmaz.
Gel oğlum gel. Gel. Çek.
En düşe al, en düşe al Duran.
En güzel dur. Hadi.
Çek Duran. Çek Alat amca. Tamam, gaza basma Duran. Gaza basma.
Dur dur. Aha bir çek oradan ben giderim.
Ne oldu? Dönmez, dönmez o. O dönmez, aralar çamur sıkıştı.
Hadi. Ha hop. Hop.
Arka kuvan alsan yürü demen mi az bir şey?
Şu yandan takın, şu yandan.
Az bir şey yürü demen mi?
Takayım. Şu yandan, şu yandan. Dur şurada. Tek yönlü çeker Yılmaz var. Olsun olsun. Sen şu yandan.
Ben de buraya gelemem dedim. O da buraya gel. Tut bak hava. Buralarda da daha.
Yok yok sen bir sana.
Şuraya inersen sen de çıkamazsın.
Getir o da abi.
Ben mi lan?
Atla.
La oraya inmeyeceğim tamam ya. Dur sen dur. Kurtar sen.
Çek.
Ver şu. Az daha. Az daha. Tamam.
Az bir şey daha sal. Kilitli diferansiyele bas.
Tamam.
Dur.
Al, tamam.
Hop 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 hop. Tamam yürü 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 yürü. Yürü kalk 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 kalk. Yavaş çek yavaş. Dur. Amca dur.
Ay oğlan habire çekiyor.
Tamam kaldı. Amca yük o yanına alma. Ha.
Aleti aleti aleti.
Çok şükür kurtuldum. Çekici getir. Çekici getir.
Kesinlikle su çalışıyor mu lan? Dur ayağımı da başıma indirme. Bekle. Tamam. Dur bırak bana. Bana bırak. Ha.
Ama şöyle atma tek tek bakayım bak.
Dur bir dakika.
Sürekli mi
Bir dakika dur, şuralarını döktüre.
Var mı şimdi katan git bak hadi. Şu şey diyor ama bak bak.
O çıkmıştı, o çıkmıştı.
Ama şu şey diyor yukarı kaldırdım bir de o çıkmış.
O çıkmıştı da.
Vallahi bilmiyorum yani. Ondan sonra da abi motor etti. Senden karışmam yani. Evet ondan sonra bu şey olmaz yani bir süre sonra ulan motor şöyle oluyor dedim.
Yola bir git gel, yoksa bu keçeleri bozar.
Tamam tamam hadi gidelim. Şuraya bir dolan açarak kadar.
Ön kaputunu iyice kapat da gelirken bir öze gir.
Yoksa şuradan şey makinenin şeyinden aşağı girme.
Şş. Arkanla çeke çeke git.
Tamam. Şunu şey de yıkayın şunları bir de.
O onu evde açar mecbur yıkar.
Yo bunu şurada oğlum önünde tutamaz.
Bu bükülmüş ya, ondan açılmaz.
Şöyle bırak çek hadi.
Yine de sağına soluna bakarak ol, biliyor musun?
Bak
Aa o olmaz, başka bir şey olur.
Bu havayı varsa bir, ama sıcaktır le.
Biliyorum bak.
Altına şuna bakarsın lan.
Amca bu nasıl olacak böyle, saat yazmıyor mu? Hı. Havasının kalmadı.
Oraya falan. Gör de şunu şeyini.
Kilit tutmayabilir.
Ya ne hoşlanmadıysan hep şabağıma çıkıp ya. Bu ne?
Kepçemizi kurtardık şimdi. İşimiz bitti. Aldığımız traktörü teslim etmeye gidiyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Hepinize iyi günler diliyorum.